Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere Martin Luther'ın Endüljans karşıtı yazdığı doksan beş tezini anlatacağım. Neden yazılmış, etkisi nedir, bunları konuşacağız. İyi seyirler. Wittenberg Üniversitesi'nde din ahlakı bölümünde öğretim görevlisi olan rahip Martin Luther, endüljans hakkındaki eleştirisini otuz bir Mart bin beş yüz on yedi tarihinde Mainz şehri başpiskoposu Albert'e gönderir. Tezin yazım tarihi olarak kabul edilen bu tarih aynı zamanda Protestan reformunun da başlangıcı kabul edilmekte ve her yıl otuz bir Mart Reform Günü olarak anılmaktadır. doksan beş tezin Albert'e mektup olarak gönderilmesinden sonra Wittenberg kiliseleri ile üniversiteye de gönderildiği ve ayrıca Wittenberg'deki tüm azizler kilisesi kapısına asılarak halka yayınladığını iddia edilmektedir. Biraz da bu kilise kapısına asılan bu doksan beş maddenin bazı içeriklerini konuşalım. İlk tezinde Matta İncil'i dört on yedideki İsa'nın tövbe edin sözüne gönderme yaparak tövbenin Hristiyanın kendi içinde yaşadığı bir mücadele olduğunu söyler. yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci tezlerinde böylesi genel bir tövbe kabulünün bizzat Tanrı tarafından yapılabileceğini iddia ederek Katolik Kilisesi ve Papa'yı yetkisi dışına çıkmakla eleştirir. otuz beşinci ve otuz altıncı tezlerinde endüljans belgesinin Hristiyanların gerçek bir pişmanlıkla tövbe etmelerinin önünü kapattığını ve günah işlemekten çekinmemelerine sebep olduğunu savunur. kırk bir kırk yedinci tezleri arasında Hristiyanlar için bağışlanmayı dilemenin endüljans belgesinden daha az bir değerde görülmeye başlandığından bahsetmiştir. Zaten adı üstünde toplam doksan beş tane böyle madde vardır. doksan beş tezinin asıl amacı kiliselerin halktan göz göre göre para sömürmesini engellemektir. Ama Martin Luther biraz aşırıya kaçmış gibi geliyor bana. Tabi bu şahsı bir şeyi illaki olacak diye bir şey yok. Orasını size bırakıyorum. Devam edelim. Devam ediyoruz da biraz da bu doksan beş tezinin etkisini konuşalım. Özellikle endüljans vaizi bu kişiyle girişilen yazılı tartışmada bu kişiyle birlikte doksan beş tezin etkisi ve Luther'ın ünü daha büyük hızla yayıldı. Kilise yöneticileri Luther'ı aforoz edebileceği bildiriminde bulundular. Luther bin beş yüz yirmi birde görevinden istifa etti. Kilise iktidarına karşı olan bölgesel güç sahibi otoriteler ile Luther'ın kilise eleştirisinin hareketlendirdiği halkın endüljans karşıtlığı adı altında birleşerek Protestan reformunu başlattığı kabul edilmektedir. Avrupa'daki güç, mülk ve iktidar sahiplerini değiştiren bir hareketin başlangıç belgesi olarak kabul edilir. Coğrafi keşifler ile artan ticaretin oluşturduğu yeni ekonomik durum sonucu maddi olarak sarsılan kimi soylular ile kilise arasında mülk ve iktidar çekişmeleri yaşanmaya başlandığı bir dönemde yayınlanmış olan doksan beş tez, soyluların mülk ve iktidar taleplerinin halk düzeyinde karşılığı bulmasına yardımcı olmuştur. Belgenin halk içerisinde bu etkinliği kazanabilmesiyle Toplum içi bölünmenin derinleştiği ve uzun yıllar dini savaş görünümünde iktidar savaşları yaşanmasında önemli bir etken olduğu kabul edilmektedir. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Martin Luther daha ayrıntılı öğrenmek için Martin Luther videomu tıklayabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.